İngiltere'de Kamu Mahkemesi, Dünya Uygur Kongresi'ni temsil eden bir insan hakları avukatının Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine uyguladığı hak ihlallerinin soykırım olup olmadığının soruşturulması talebini kabul etti. Associated Press'in haberine göre Dünya Uygur Kongresi daha önce eski Yugoslavya Cumhurbaşkanı Slobodan Milosevic'in Bosna Savaşı nedeniyle yargılanmasına da öncülük eden ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde avukatlık yapan Geoffrey Nice'dan Uygur halkına yönelik devam eden vahşet ve olası soykırımı araştırmasını istedi. Bu çerçevede Nice'ın yaptığı başvuruyu kabul eden Londra Kamu Mahkemesi'nde duruşmaların gelecek yılın ilk aylarında başlaması bekleniyor. Duruşmalarda soykırım iddialarını destekleyecek kanıtların ve ifadelerin ortaya konulmasının Çin'i hak ihlallerinden sorumlu tutmaya yönelik önemli bir girişim olacağı belirtiliyor. Avukat Nice konuyla ilgili yaptığı açıklamada soykırım iddialarının hiçbir zaman kamuoyunda yasal olarak incelenmediğini, mahkeme sürecinin insan hakları ihlalleriyle mücadelede var olan boşluğu güvenilir bilgilerle dolduracağını söyledi. Çin Komünist Partisi'nin liderliğini toplu veya bireysel olarak insan hakları ihlalleri nedeniyle yargılamanın başka yolu yok ifadesini kullanan Nice, toplama kampları ve zorla kısırlaştırma uygulamalarının soykırım anlaşmalarını ihlal ettiğini ve bunların mahkemede önemli kanıtlar olabileceğini kaydetti. İşçi Partisi Milletvekili ve Birleşik Krallık Parlamentosu'nun Uygurlarla ilgili tüm partili parlamento grubu başkanı Yasmin Qureshi, Byline Times gazetesine yaptığı açıklamada meslektaşlarıyla birlikte Sincan'a seyahat etme talebinin Çin hükümeti tarafından reddedildiğini bildirdi. Bunun üzerine Qureshi, Çin'in gerçekten saklayacak bir şeyi yoksa Birleşmiş Milletler'in anında ve sınırsız erişim talebine izin vermemesi için hiçbir neden yok dedi. Çin'in İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana etnik ve dini azınlıklara baskı uyguladığını vurgulayan İşçi Partisi milletvekili, Çin'in gerçekten saklayacak hiçbir şey yoksa Birleşmiş Milletler'in anında ve sınırsız erişime izin vermemesi için hiçbir neden olmamalı. Çin'in bu konuda devam eden direnişi ve işbirliğini reddetmesi sadece Sincan Uygurları için en derin korkularımızı doğruluyor. Kanıt açık, Çin İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana etnik ve dini azınlıklara en büyük ölçekli tutuklamaları gerçekleştirdi, dedi. Kuzey Çin'deki İç Moğolistan Bölgesel Hükümeti ilkokullarda Mandarin dilini öğretmek için yoğun bir program uygulayacağını açıklarken bölge genelinde protestolar başladı. Ana dilleri Moğolcanın korunması için sokağa çıkan eylemcilere karşı ise Çin Kamu Güvenliği Bakanı Chao Kezi yabancı sızma ve ayrılıkçı planlara yönelik baskıları yoğunlaştırma talimatı verdi. Horqin Bölge Polisi gösteriler sırasında çekilen yüz yirmi dokuz kişinin fotoğraflarını yayınladı ve bilgi verecek kişilere ödül teklif etti.
Bölgesel hükümet geçen hafta başlangıçta Moğol dilinde verilen ilk ve orta dereceli okulların edebiyat, etik ve tarih derslerinde Mandarin dilinde eğitime geçileceğini duyurmuştu. Çin hükümetinin bu yeni politikası Moğol dilinin kademeli olarak ortadan kaldırılacağı ve yerini Mandarin diline bırakacağına dair korkuları canlandırdı. Reuters'ın haberine göre Kazakistan'ın Temmuz ve Ağustos aylarında Çin'e petrol ihracatı önemli ölçüde azaldı. Kazakistan'ın Temmuz ayında Çin'e petrol ihracatı Haziran ayındaki doksan dokuz bin tondan direkt on iki bin tona düşürüldü. Bu da Mart ayından bu yana en düşük seviyede gerçekleşen petrol ihracatı olarak gerçekleşti. Petrol ihracatı Ağustos ayında ise on bin tona kadar düşürüldü. Kazak yetkililer ülkenin petrol ihraç eden ülkelerle ihraç edilmeyen ülkeler arasında varılan mutabakata göre petrol üretiminin düşürüldüğünü açıkladı. Bilgilere göre Çin virüs salgını nedeniyle Kazakistan petrolüne olan talebin artması ihracatta da düşüşe yol açtı. Ayrıca Kazakistan'ın Rusya üzerinden batıya petrol ihracatından elde ettiği kar, Çin'e yaptığı ihracatın üzerinde olup fiyatlar her ton başına yirmi beş dolar ve üzeri olarak değişiyor. A B D yönetimi İran'dan petrol aldıkları ve petrol alanında işbirliği yaptıkları gerekçesiyle içinde Çinlilerin de olduğu beş şirkete yaptırım uyguladıklarını açıkladı. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo tarafından alınan yaptırım kararına ilişkin yapılan açıklamada İran merkezli Abadan Rafineri Şirketi, Çin merkezli Zhihang Gemicilik, Nifar Uluslararası Lojistik, Sino Enerji ve Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Chemtrans Petrokimya Ticaret adlı şirketlerin yaptırım listesine eklendiği duyuruldu. Karara gerekçe olarak söz konusu şirketlerin İran'dan petrol veya petrol ürünleri satın almak, satmak, taşımak ve pazarlamak yoluyla A B D'nin İran'a uyguladığı yaptırımları delmesi gösterilirken ayrıca şirket C E O'larının da bireysel yaptırım listesine eklendiği belirtildi.